Aracımız 2014 Hyundai i30. Cam indirme kaldırma modülü taktık. Kumandanın açma tuşuna 3 kez basınca camlar tamamen inecek. 1, 2, 3. Evet. Şimdi bir kez basınca camların hepsini aynı anda kaldıracak. Evet. Şimdi kademeli indirme ekledik. Kitleme tuşuna arka arkaya 3 kez basınca cam hem 1 santim inmiş olacak hem de kapılar o an kilitli kalmış olacak. Kitleme tuşuna 3 kez basıyorum. 1, 2, 3. Biraz daha indirelim camı kademeli. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamamen indirmek için de 3 kez açmaya basacağım tekrar. 1, 2, 3. Şimdi tekrar camları aynı anda kaldıracağız. Bu şekilde.